Merhaba.
Merhaba.
İsminiz nedir?
Ege.
Nereden katılıyorsunuz fuara?
İstanbul, Türkiye.
Aa, ne tesadüf. Ee, peki bu essenspiel iki bin yirmi beşten sadece bir oyunla eve dönecek olsanız o oyun hangisi olurdu?
Çok güzel bir soru. Öncelikle bu soru için teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Çok düşündüm.
Ee, aslında Feyyaz Swamp diyecektim ama Feyyaz Swamp sold out oldu. Hatta hala Feyyaz Swamp diyebilirim.
Ha.
Ee, belki Railway, Railway Boom ee, onun yerini aldı. O zaman Railway Boom diyorum. Hem böyle medium heavy bir oyun hem de oynaması öğretmesi oldukça hızlı duruyor. Ee, Railway Boom.
Süper. Peki gelelim ikinci sorumuza. Hayatınız boyunca tek bir peynir yiyebilecek olsaydınız bu hangi peynir olurdu?
Çok ilginç bir soru. Nereden buldunuz bu soruyu?
<laughs> Çok düşündüm. Bütün hafta bunu düşündüm.
Aa, Vallahi herhalde e, Antep peyniri. Antep peyniri çok değişik bir peynir. Değiş, denememiş olanlar için.
Aa,
Herkese tavsiye ediyorum. Her türlü kahvaltıda yemeklerle yeniliyor. Antep peyniri.
süper. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.